Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Reyhanlı Kıyamder Ekmek Fabrikası'ndayız. Kıyamder Ekmek Fabrikamıza her ay düzenli olarak 5 tır un geliyor. 135 ton un işlenip ekiplerimiz tarafından yetimhanelere, hasta bakım evlerine ve Suriye'deki mazlum kardeşlerimize düzenli olarak kamplara dağıtılıyor. Şu Regaib gecesi hürmetine Allahu Teala hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Son nefeste imanlarına vesile eylesin. Yaptığınız hayırlar için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.